Ataberk, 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 Ataberk.
Aynen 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 amını siktim sikimin Einstein'ı. Sus, Yalnız şarkısını dinleyeceğim.
4 neden sende kaldı acaba, beynini siktiğim?
Çok kritik benim için bu şarkı.
Kevin sus lan piç.
Sak mı bir yaz günü düşsem düşsem
Abi niye bana geldin?
Ulan Cornetto şarkıyı açıyoruz. Bana iki tutamı iki tane gidiyor. Ne amına koyayım, burada çekiliş yapalım. Ya çekilişle nasıl vereceğiz ki dondurmayı?
Cornetto
yoluna çıkıp da gelsen mi yaz gülü boynunda boncuk.
Şerefsizim, ben Cornetto'ya daha iyi şarkı yazarım. Samimi söylüyorum yani.
Nasıl mesela?
<laughs> Bir şeyler oluyor ama.
yazıyor şu an, dur.
Harbiden kağıt kalem çıkardı adam ama.
<laughs> Kağıt kalem çıkardık, Cornetto özel şarkı yazıyor.
Bir anda kenardan gitar çıkarması yok.
Yüzümdeki gülümsemelerin sebebi o. Sebebi o. Hayatımın merkez noktası o. Dondurma deyince hemen akla gelir.
O.
O.
Akla gelir. Amına koyayım yemeyenin Cornetto.
O. <laughs> Sonunda bir daha o.
Hayır abi, koyayım bak. Yemeyenin Cornetto. Bak şimdi.
Yo.
Yüzümdeki gülümsemelerin sebebi o. Drın dın dır. Gitar giriyor burada. Hayatımın merkez noktası o. Rım rım rım. Dondurma deyince hemen akla gelir. Amına koyayım yemeğini Cornetto. Rın rın darararararın. Arkada böyle genç kızlar dans ediyor falan filan.
Yo.
Bir anladın mı böyle? Rın darararararın rın rın rın. Nasıl amına koyayım? Bak bir de buna bak çek.
Boncuklarınla gül aşka, güzelliğin başka, gülüşün olsun sabahıma.
Şey de uyuyor gibi abi ona. Gün doğarken ardından tepelerin şey.
Oğlum bir de dünyanın para ben iki ninja'de yaparım lan bunu amına koyayım. Yengenizi de oynatırdık klipte. Böyle gez geze geliriz amına koyayım. Belki o çarpıcı kitaplar dişi falan filan. Dili bana amına kolum ayısı yavaş olsana biraz falan diyor. Güzel bir şey olurdu yani.
Bir şarkıyla umut, bir sözünle hayat tazeleniyorsa, durmayan, koşan, aşka engel koymayan
Abi dinliyoruz şimdi. Ataberk Doğan'ın Cornetto şarkısı 1, Yalın'ın Cornetto şarkısı 2. Sikerim ben de Magnum'a yaparım amına koyayım. Siz bilirsiniz.
kazanıyorsa, senin yerin benim yanımsa, ilk adımı ah kim atıyorsa atsın, bir zahmet aşsın duvarları.
Kararı al versin al.
Kavuşsak mı bir yaz günü, düşsem düşsem yoluna, çıkıp da gelsen mi yaz
Şaka bir yana çok güzel yapmış oğlum. Dava mava açarlar şimdi, dur amına koyayım.
gülü, boynunda
Yalın kalp chat, Cornetto yemeyenin anasını. Evet evet Cornetto kalp amına koyayım. Evet chat.
boncuklarınla, gül aşka, güzelliğin başka, gülüşün doğsun sabahıma. Kavuşsak mı bir yaz günü, düşsem düşsem yoluna, çıkıp da gelsen mi yaz gülü, boynunda boncuklarınla, gül aşka.
Güzel olmuş. Aa, Ragok'tan yeni şarkımı çıkardı. İçime içime bu.